Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Şununla ilgili çekeceğiz. Arkadaşlar bu arada kardeşim tuvalete gitti. 2 dakika gidip gelecek. Şimdi göstereyim. Bu arada arkadaşlar ben biraz hastayım. Onun için bakıyorum. Bir dakika gösteremedim. Bu oyunu oynayacağız. O zaman hadi geçmeden kardeşim gelene kadar oynayalım. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelirse özür dilerim. Özür dilerim pardon. Birinci bölümde devam ediyoruz. İkinci bölüme daha geçmek dediğim, yani ben daha yeni oyunu yükledik dediğim gibi. Evet. Bunu oynamıştık. Bunu oynamadık. Evet oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Bizim amacımız, bir dakika, bizim amacımız şunlar arkadaşlar. Bu hazine, şu, bu anahtarı alıp bu kapıyı açmak, ondan sonra bir de buralardaki, şuradaki hazine. Amacımız bunlar arkadaşlar. O zaman geçmeden oyunumuza geçelim. Çıkıyor. Hemen. Hemen. Alıyor. Alıyor. Şimdi kapıyı kapatacağım. Arkadaşlar geliyor. Bakın arkadaşlar. Eğer bu işareti görürseniz kaçın çünkü buraya geliyor. Evet. Oy buraya geldim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya saklandım. Şuraya saklandım. Buraya saklandım. Köpek çok sessiz. Ananı arkadaşlar gel gel. Küçük küçük. Aman köpeği çağırmamız gerekiyor dışarı. Galiba köpek dışarı gelmiyor. Değil mi? Şimdi bakacağız arkadaşlar. Girdiğimizde hemen havlıyor. Şöyle yapacağım galiba. Bir dakika ninemiz bir geçsin. Koşmayacağım.
Havlama, hayır. Geldi. Geldi. Bakın. Kapat. Hadi. Evet. Kaldı. Ay, o zaman hadi açalım hızlıca kapatalım. Hayır. Şimdi burada mı bakalım. Ninemiz buraya gelmiyor. Burada mı? Evet, gittik galiba. Böyle de yapıp bakabiliriz. Ananı. Buraya asla gidemeyiz. Çünkü kafes var. Bakın neredeymiş. Bu iki noktaya gidiyor. Bakın. Bunu neyse çizemedim. Boş verin. Şimdi anahtar neredeydi? Anahtar burada, onun için bizim böyle gidip buradaki geldi arkadaşlar kardeşim. Buradaki anahtarı almamız gerek.
Arkadaşlar bir saattir tuvaletteyim. Ay. O su sesi benden geldi.
Geldim. Geldim.
Arkadaşlar.
Bakın burası kilitli. Şimdi
Buradan mı çıkacağım?
şöyle yapacağım.
Ama nineniz orada. Polis pardon.
Nasıl yapacağım? Açıp galiba böyle oyalayıp böyle.
Hı, kovalattıracağım. Fakat
Aldım.
küfür küfür küfür.
Vallahi nereden gelecek ona göre kaçacağım.
Osurdu. Osurdu mu? Oradan geldi. Abla orada para. Ha. Sen bu anahtarı kaçmak için mi buldun?
Evet, kaçtık. Hayır hayır hayır. Şey alamadım. Şuradaki şey sandığı alamadım.
Al elva.
Sandığı nasıl alacağım?
Çok zor. Zaten o en şey. Onu alınca gidebiliyorsun anca.
Evet.
Çözerim ben böyle işi. Bunu al direkt çıkabiliyorsun.
Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Bunu alıp başka bir şey almayacağız.
Evet arkadaşlar şimdi o hazineyi alacağız.
Sonra buraya gidip kaçacağız arkadaşlar.
Bizim o eleman nerede o şerefsiz?
Onu bir bakın, bak onu ben şuraya hapsettim. Aman nereye? Allah, bir dakika, şuraya hapsettim. Bak buraya hapsettim.
Hayır ben onu demiyorum. Ben şu... <laughs>
Bak bunu buraya hapsettim, köpeği uyuyor ya, yazık.
Aha oluyor ya. Ama onun da bir canı var.
Yapacak bir şey yok. O da havluya zıttır.
Bak.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Bak.
Onu serbest bırakıp.
Bırakamaz.
Bırakmadım. Şimdi kardeşim oynuyor.
Bırakamaz.
Evet, hiçbirini almadık. Boş verin. Biz önemli olan geçmek.
Arkadaşlar ablama bir alkış. İnşallah.
Galiba ikinci bölüm bakalım.
Monaco Prens. Niye evin içinden başladım ben?
Evet, ikinci bölüm. Bakın bir dakika.
Ha.
Mehmet bir dakika.
Allah!
Bir oynama, bir oynama.
Ödüm patladı arkadaşlar.
Tamam, şimdi oynayabilirsin.
Lan minnak. Yokum lan ben.
Evet arkadaşlar, ölürse ben alıyorum.
Ya ama kesin sen öldün ama kurtardın.
Hayır, ölmedim.
Kampanyaya doyamayanlar için yedikçe indirim devam ediyor.
Ama öldün mü? Ölmedim. Bak ölmedim.
Belirli restoranlardan ilk siparişinden sonra 10, ikinci
Reklam birinci bölüm. Evet arkadaşlar, geldik yine. Şimdi.
Ama ben orada. Vaslet. Öl.
Kafanı çek ya.
Öldür. Öldür. Öldür.
Kafanın yüzünden oynayamadım. Şuraya basıyoruz. Hadi oynayalım. Tekrar.
Ama
Şöyle yapacağız galiba.
o şerefsiz.
O böyle gidecek, sonra hemen çıkacağız.
Bekle.
Şuradaki kapıya gideceğiz. Yavaş. Yavaş. Yavaş koşma.
Ben biliyorum. Ne yapıyorsun?
Kaç aman. Ha, o oradaki kapıya gitti. Oradaki sen hazine çabuk çabuk.
Ananı babanı. Orada ben her zaman kaybettim. Hayır, ananı babanı.
Tamam.
Burada dedem.
Evet, oraya geçmeyelim. Buraya geçebiliriz. Evet. Adamın arkasından gideceksin.
Hayır, tuvalete gireceğim ben. Lan kapa lan şu kapıyı.
Şuraya geç, şuraya, şuraya geç. Görmez seni de. Görmez. Bekleyeceğiz. Adamın arkasından gideceğiz çünkü.
Tuvalete
Arkadaşlar nasıl yapacağız? Şimdi o böyle gelecek ya.
çok zor ama.
O arkasından döndü, arkasından takip edeceğiz.
Hayır. Gidemeyiz.
Evet. Bak dönecek şimdi.
Hadi lan.
Bekle. Döndü, hadi yürü arkasından git. Sonra o biz kapının hemen arkasına saklan. Sessiz sessiz ol. Şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir.
Ama burada mı?
Gir.
Ama <laughs> yokum ben burada. Yokmuşum.
Görmeyecek.
Ben burada yokmuşum abi. Tamam öyle saydım.
Hızlı ol, hızlı ol. Mehmet çok hızlı geliyor.
Yok var ya şimdi.
Evet.
Şimdi burada telaş yaratmayalım.
Bu şeye yöneltiyor. İkili şeye. Geldik en son.
Ama baban yani.
Şimdi dur, bekle. Bekle. Bekle.
Burada
Git.
ben nereye saklanacağım? Kekoluk. Kaç.
Kapıyı açık unut açtın diye oraya gelecek.
Görmez ama.
Görür gelirsin, görür.
Görmez. Ama öyle değil. Bak görmez.
Kapı olmasaydı ama görürdü.
Evet çatı gidiyordum. Ama ben nereye saklanacağım?
Hadi.
Ben nereye saklanacağım?
Bekle, bekle, bekle. Bak onunla beraber gideceksin. Aynı öbürküne yaptığımız gibi. Ama bunda biraz hızlı olup işte. Heh.
Bu ne lan?
Ha, yerin altına saklandık.
Ne lan? <laughs> Arkadaşlar gör.
Açık alana gelelim. Hadi, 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 hadi. Hadi, evet. Son bir oy, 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 oy. Benim oynamadım.
Oh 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 oh. Eben.
Bununla nerede açacağız? Hemen bakalım. Şunda.
Yine o yere saklanacağız.
Bakalım. Ben nerede kilitli kapı? Ha bakın şurada. Ay bir dakika.
Arkadaşlar bir şey yaptı ablam yanlışlıkla.
Ay pardon, yanlışlıkla fotoğraf çektim.
Ya alt etti.
Arkadaşlar yanlışlıkla fotoğraf çektim. Özür dilerim.
Aha ablam.
Yanlışlıkla fotoğraf çektim. Bir dakika şimdi göstereceğim ben size. Bir dakika.
Aha. Arkadaşlar.
Her şey karıştı. Bir dakika. Şuradaki kilitli kapıyı açmamız gerek. Sonra ardından kaçacağız.
Abla ben.
Ah.
Ya şu ikili yer var ya bak.
Evet, oraya geçmemiz gerekiyor. Ama orada saklanmak yer vardı, gördüm ben.
Zor.
Saklanabiliriz. Onun için Mehmet o bölümü ben geçeyim, o bölümü ben hızlıca geçeyim. Geçemeyeceği için
Ama orada Allah aşkına ben nereye gireyim?
orada bir yer vardı, ben gördüm.
Vastet.
Arkadaşlar bu arada saklanacağımız yerlerin kapılarını kapatmalıyız çünkü geliyorlar.
Evet.
Kalmış ben bulamadım. Böyle.
İmam Hatip Ortaokulu.
Bu sizde mi kaldı? Evet. Niye aldın?
Abla.
Elimde kalmış.
Aa, İmam Hatip.
Koysaydın bir de oyuncaklarımı almıyorsun.
Abla İmam Hatip beni görer mi?
Görmez. O böyle döndüğünde hızlıca böyle kaçarsan görmez.
Abi ben burada yokmuşum. Tamam mı?
Koş koş.
Vastet senin yapacağın. Ne yaptın?
Ama neyse.
Anasını babasını.
Tamam. İşimiz kolay. Şimdi geliyoruz en kolay. Neredeydi? Ay, en kolay dedim.
Ebenin dedenin dediği yere.
Bekle. Buraya saklanabiliyoruz galiba çünkü ben gördüm.
Uç, uç, üç küçük.
Sakın kıpırdama. Kıpırdama.
Ben burada yokum. Ama oraya gidip ben aniden buraya kaçacağım değil mi?
Hayır, bunu alacağım. Bekle.
Ama ona eben. Ya senin kafanı var ya. Ya ama ya abla sen benimkini oynuyorsun iyi de.
Evet, şimdi sıra bende.
Evet. Bir de oynayalım. Arkadaşlar bu son olsun. Bu vaktimiz yetmeyebilir. Aman anasını. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.